Yeni bir medyaskop yayınında Ankara'dan karşınızdayız. Bugün enerji konusunu konuşacağız. Son zamanlarda enerji sorunu Türkiye'nin gündemini oldukça işgal ediyor. Bunun nedeni İran'dan gelen gazın kesintisi, doğal gaz tedariğinde yaşanan sorunlar, doğal gaza bağlı olarak elektrik düşüşü, bunun sanayiye, organize sanayi bölgelerine yansıması, üretim düşüşü, fabrikaların kapanması, ve doğal olarak kış ve hava koşulları. Bütün e, bunları enerji uzmanı ve danışmanı Sayın Eser Özdil ile konuşacağız. Medyaskop yayınına hoş geldiniz Eser Bey. Hoş bulduk ve iyi İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Kolay gelsin. E, şimdi e, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun e, 2021 Doğalgaz Sektör raporuna göre yeraltı depolama testlerindeki e, gaz miktarı bir önceki yıla yaklaşık yüzde on dokuz düşük. Ee, bu arada yine e, bu eksikliği tamamlamak için de e, Amerika'dan e, spot piyasasından e, gaz alımları yapmış e, Türkiye. Bu depolama sorunu nedir? Bu İran gazının kesmesinden kaynaklı doğal gaz sıkıntısının hemen nedeni nedir? E, bunları öğrenmek isterim. Tabii sanıyorum EPDK'nın Ekim ayında çıkartmış olduğu sektör raporuna atıfla bu bilgileri paylaştınız. Evet, EPDK her ay düzenli olarak sektördeki gelişmeleri özetlediği bir rapor yayınlar. Bu verilerde Ekim ayı raporunda idi yanlış hatırlamıyor ise biz bu kışa yeraltı depolarımızda önceki yıllara kıyasla bir miktar daha düşük envanter verisiyle girdik. E, Yeraltı depolarının büyük bir kısmı doluydu. E, yazın e, sanıyorum enjeksiyon kısmında bir miktar aksamalar yaşandı. Bunun da temel sebebinin özellikle e, Nisan ve Mayıs ayından itibaren uluslararası piyasalardaki elenci fiyatlarındaki çok yüksek artış olarak e, düşünüyorum. E, bunun dışında tabii ki e, depolarımız tam kapasiteyle e, de girmiş olsaydı mevcut krizi yaşar mıydık? Büyük ihtimalle yaşardık. Çünkü yeraltı depoları kışın e, elindeki bütün olan bütün kapasiteyi sisteme enjekte etmek üzerine e, kuruludur. E, baktığımızda Tuzgölü tam kapasite çalıştığında 30 e, milyon metreküp, 35 milyon metreküp civarında doğalgazı sisteme enjekte edebilir. E, Silivri Yeraltı Doğalgaz Tesis'i için de hemen hemen benzer rakamları konuşabiliriz. Ama kışın bizim talebimiz e, 280-290 hatta 300 milyon metreküplere kadar çıkıyor. Bizim tahminimizce eğer geçtiğimiz hafta bir talep e, baskılaması söz konusu olmasaydı 300 milyon metreküpleri gören bir taleple karşılaşacaktık. Dolayısıyla bu senaryoda yer altı doğalgaz depo tesislerimiz tam kapasiteyle çalışsaydı e, bile hala bir e, açık söz konusu olacaktı. E, o nedenle e, spot elinci alımlarına özellikle BOTAŞ e, son dönemlerde ağırlık verdi. Dolayısıyla buradaki temel sıkıntı sadece depo tesislerimizin yeterli kapasitesinin olmamasından kaynaklanmıyor veya LNG tarafındaki yüksek alımlardan da kaynaklanmıyor. Çünkü LNG tesisleri de yine kış aylarında tam kapasite kaynaklanıyor. Temel sıkıntı, temel sıkıntı nedir? Sıkıntının ana kaynağı nedir o zaman Eser Bey? Şöyle özetleyeyim Hıdır Bey. Biz 2017 yılında çok yüksek bir doğalgaz talebiyle karşılaştık. Yaklaşık 55 milyar metreküp civarında bir doğalgaz talebi Yıldır. oldu. 2017 yılını kastediyorum. Yıllık ama değil mi? Onu kastediyoruz. Evet tabii tabii, tabii tabii. Yıllık olarak kastediyorum. Daha sonraki yıllarda e, hem e, hidroelektrik santrallerinin yüksek e, üretim kapasitesi hem de e, tabii ki bir miktar ülke ekonomisindeki yavaşlama yaparlı olarak doğal gaz talebinde de düşüş söz konusu oldu. 2020 e, yılı özellikle zaten 2020 yılı bir pandemi yılıydı. Ee, elektrik talebinde de sanayi talebinde de çok ciddi bir düşüş söz konusuydu. O nedenle biz e, 2021 yılına kadar geçtiğimiz o 2018-2019 yıllarını aslında talepte bir daralmayla e, karşılaştık. Bunun dışında e, Türkiye'de tabii ki özellikle konutlara e, ve hane halkına mümkün olduğunca doğalgazı götürme politikası izleniyor. Ee, bu büyük şeylerin dışarısında daha küçük yerleşim birimlerine de doğalgaz götürme politikası var. Bugünün sonunda hane halkının özellikle doğalgaz talebini arttıran bir husus. Tabii ki hane halkı da en çok doğalgaz talebini ısınma maksatlı olarak kış aylarında gerçekleştiriyor. Dolayısıyla ter, genel anlamda talep düşerken e, sistemin bizim dengesini bozucu olarak gördüğümüz mevsimsel dalgalanmayı en çok getiren hane halkını da sistemden daha fazla doğalgaz çeken bir yapıya doğru büründürdü. 2021 yılı bizim e, birkaç sebepten dolayı talebimizin en yüksek gerçekleştiği yıl oldu. ki Geçen sene 61 milyar metreküp seviyesinde bir tüketim gerçekleştirdi Türkiye. Bu da bütün e, zamanların en yüksek talebiydi. Birinci sebep, e, geçen sene kurak bir yıldı. Özellikle hidroelektrik santrallerinin elektrik tüketimi, e, elektrik üretimi düzeltiyorum. Son derece düşük seviyelerde seyretti. Bu da buradaki açığı biz doğalgaz e, santralleriyle, kapattık ağırlıklı olarak. Mesela şöyle bir rakam vereyim size. 2021 yılında doğalgaz santrallerinin toplam doğalgaz talebi 21 milyar metreküpler civarında gerçekleşti. Bu bir önceki yıl yani 2020 yılı pandemi yılında yaklaşık 12,5-13 milyar metreküpler seviyesindeydi. Yani çok yüksek bir talep burada doğalgaz depolama doğalgaz üretim santrallerinden e, gelmiş oldu. İkincisi sanayi anlamında da sanayinin de yaklaşık 2,5-3 milyar metreküp bir fazla talebi söz konusuydu. Bu nedenle aslında gecikmiş olan talep 2001 2021 yılına kadar 2001 2021 yılında yüklenmiş oldu. Şimdi ana problem nereden kaynaklandı? Büyük bir ihtimalle e, talebin bu kadar yüksek seviyelere erişileceği ilk etapta düşünülmedi. İkinci olan husus bizim geçen sene e, sonunda yani 2021 yılın sonunda e, yaklaşık 8 milyar metreküp'lük Gazprom kontratı ki bunun 4 milyar metreküpü BOTAŞ'a 4 milyar metreküpü özel sektöre aitti. Yine geçtiğimiz yılın içerisinde Türk gözü giriş Türk gözü giriş noktasına satın almış olduğumuz 6.6 milyar metreküplük Azeri kontratı bitti. Aynı şekilde bir miktar Nijerya kontratımız vardı. 1.6-1.7 milyar metreküpler seviyesine gerçekleşen o da sona erdi. Burada şöyle bir herhalde eksikliğin olduğunu tespit edebiliriz. Bu bir tane kontratlar daha düşük rakamlarla yenilendi. bunun yanında ee, tabii ki özellikle 2020 2019 ve 2018 senesindeki 2019 2018 ve 2017 senesindeki düşük talebin de getirmiş olduğu bir yaklaşımla aslında elimizde de elimizde çok da fazla kontrat ihtiyacımız olmadığını hesap edelim tahmin ediyorum. Dolayısıyla bir miktar aslında bir tane kontratların miktar olarak yani hem yıllık hem de günlük miktar olarak yenilenmesine geç kalındığını ve yenilenen rakamlarına düşük kaldığını söyleyebilirim. Burada yani, bir, bir, bir öngörü eksikliği ortaya çıktı. Çünkü e, siz geçtiğimiz yıl 61 milyar metreküplük bir doğalgaz tüketiminden söz ettiniz. E, 2022 için e, tüketim hedefi de geçtiğimiz hafta 62 milyar metreküp olarak açıklandı. Bu e, dengeli bir açıklama mıdır? 62 milyar metreküp e, 2022 tüketim hedefi. Şimdi e, Hıdır Bey bunu biraz matematikle açıklamak bence daha isabetli olur. E, biz örneğin 2017 yılında da 2020 yılına benzer bir profil görmüştük. Hem Türkiye çok kuraktı hem bir e, kredi genişlemesiyle beraber ekonomik genişleme e, içerisine girmişti. Dolayısıyla hem iç talep hem de ihracat tarafındaki sanayinin talebi artış kaydetmişti. Ben baktığımda 2021 ile 2017'yi birbirine çok benzer görüyorum. Dolayısıyla normal şartlarda eğer e, bir ekonomide bir soğuma söz konusu olacaksa e, ve yine e, daha yağışlı bir yıl e, göreceksek, 2022 yılı için konuşuyorum, talepte bir miktar geri çekilme beklememiz gerekir. Yani bunun 55'lere, 54'lere kadar çekilmesini beklememiz gerekir 2022 yılında. Yani, yani ama, su ama, Pardon, buyurun. Evet. Buyurun siz sorun isterseniz interaktif devam şimdi, edin. Şimdi, o zaman şimdi bu sene kar yağışı ve yağışların artması su bazlı e, ya da hidroelektrik santrallerindeki elektrik üretimini artıracak. Sanıyorum yüzde yirmi, yirmi düzeyine kadar inmişti. Bu yüzde otuzlara kadar çıkabilir. E, böyle olunca Şöyle, da e, elektrik üzerindeki e, doğal gaz baskısı azalacaktır ve doğal gaz ihtiyacı bir nebze düşüp e, sistemi dengeleyebilir mi? Öyle mi öngörelim? Şu an için bunu söylemek çok erken. Nedenini şöyle açıklayayım. Biz her hafta çok detaylı bir çalışma yapıyoruz. İşin matematiksel verilerini baz aldığımız. Bunun içerisinde hidroverisi de var. Biz yaklaşık olarak Türkiye'deki 650 akarsu ve yine ana su toplama havzalarının verilerine bakıyoruz. Hali hazırda şu an tabii son kar yağışları ve yağışlarla beraber bir toparlanma var. Ama henüz barajlara beklenen seviyede bir yansıması olmadı bu yağışların. Bunun da temel sebebi geçtiğimiz sene Özellikle yeraltı su kaynakları ve ciddi boşaldığı için öncelikle buraların dolması da gerekiyor. Daha sonra tekrar bu hidroelektrik üretim verisine yansıyacaktır. Yani ya bir miktar toparlanma var ama çok yüksek bir toparlanma henüz görmüyoruz. Bu yağışların devam etmesi gerekir ki biz hidro verisinin özellikle hidroelektrik santrallerinin daha fazla üretim yapacağına kanaat getirelim 2022 yılı içerisinde. Bu sadece bir öngörü tabii ki şu aşamada. Ee, benim söylemeye çalıştığım şuydu 2017 ve 2021 kıy 2021 kıyasından hareketle. Normal şartlarda biraz daha yağışlı bir dönem olması gerekir. Türkiye her dört yılda bir kurak ve hemen arkasında yağışlı dönemler geçirir. Uzun yıllı hidrolojik veri böyle gösteriyor bize. Dolayısıyla 2022 içerisinde eğer daha iyi bir yağış alacaksak, ekonomide de normal büyüme trendine dönecekse bir miktar su olması beklenir yüksek büyüme oranlarından sonra. E, Talepte düşme beklenir ama tabii Türkiye'nin artık 55-60 milyar küplük bir banda tüketimde oturduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki yıllardaki büyüme performansına göre 60 milyar metreküpten üzerinde gitme ihtimalimiz tabii çok çok yüksek artık. Peki önümüzdeki süreçte Rusya ve Azerbaycan'la yeni doğalgaz anlaşmaları mümkün ve bu Türkiye'nin yararını olabilir mi? Hem ihtiyacı karşılamak açısından hem de tabii bunun ekonomik olarak karşılanması açısından. Çünkü geçtiğimiz dönemdeki sözleşmelerde rakam farkının yüksek olduğu söyleniyordu Tedarik edilen gazın metreküpi fiyatlarının yüksek olduğu eleştirileri vardı. Türkiye dengeli bir gaz tedariği sağlayabilir mi önümüzdeki süreçte? Ee, şöyle bakmak lazım. Ee, tabii Türkiye'deki e, piyasa ile yurt dışındaki piyasaların arasında belirli farklılıklar var. Bunların içerisinde piyasanın serbestleşme seviyesi de en önemli husus olarak ortaya çıkıyor. Örneğin e, bizim e, Batı ve artık Orta Avrupa piyasalarıyla kıyasladığımızda e, orada çok ciddi serbest piyasanın olduğunu, çok oyunculu bir tedarik yapısının olduğunu, e, pek çok oyuncunun ithalat yapabildiğini ve iç piyasada doğalgaz satabildiğini görüyoruz. Türkiye'de ise 2001 yılında çıkan doğalgaz piyasası kanunuyla beraber serbestleşme hedefi konmuş olmakla beraber doğalgaz tarafında böyle bir serbestleşme özellikle ithalat ayağında maalesef sağlanamadı. Hala biz ee, ana e, ithalat konusunda BOTAŞ'a bağımlı bir ülkeyiz. BOTAŞ doğalgaz ithalatının %90'dan fazlasını gerçekleştiriyor. Geri kalan kısmını e, ise özel sektör şirketleri e, tedarik ediyor. Dolayısıyla o tarafta ciddi bir e, rekabet olduğunu ve çok it, yapılı bir ithalatçı e, piyasasının söz konusu olmadığını söyleyebiliriz. Yurt dışı piyasalarda genellikle e, bir portföy yönetim mantığı vardır. Yani sadece uzun dönemli kontratlara güvenemezsiniz sadece kısa dönemli kontratlara da güvenemezsiniz. Bir miktar uzun dönemli kontratlarınız olur, bir miktar orta dönem kontratınız olur, bir miktar da kısa dönem kontratınız olur. Bu geçtiğimiz yıllarda aslında çok fazla uzun dönemli kontrata bağlı olduğumuz bir yapıydı ve bu eleştirilen de bir yapıydı. Ki çok da haklı tarafları da söz konusuydu bu eleştirilerin. şimdi BOTAŞ'ın portföyünün biraz daha uzun ve uzun orta ve kısa vadeli kontratlar çerçevesinde dengelendiğini düşünür, görüyoruz. Ama önümüzdeki dönemde Türkiye'nin yeni ithalat kontratlarına ihtiyacı var mı? Mevcut e, rakamlara bakıldığında var gibi gözüküyor. Ya bu illa BOTAŞ eliyle mi olmalı? Şart değil. Bunu özel sektör oyuncularının da daha fazla dahil olduğu bir piyasa yapısıyla da e, yapılabilir. Ama bunların hepsi e, üst düzeyde makro karar alıcıların aslında alması gereken kararlar. Yani bu tarafta biraz geç kaldığımızı açık söylemek gerekirse düşünüyorum. Çünkü kontratlarımızın son ereceği 2021 yılı içerisinde belliydi. Eğer Bundan iki veya 3 sene önce çok net bir mesaj verilmiş olsaydı, şu denmiş olsaydı, işte biz bir tane kontratların bir miktarını şu kadarını potansiyeleyecek, geri kalan kısmını özel sektöre bırakıyoruz, buradaki şirketlerde serbest bir şekilde gidip gaz tedarik edilebilecekleri ülkelerle ve şirketlerle sözlük görüşmelerini yapsınlar, sözleşmelerini yapsınlar denmiş olsaydı muhtemelen daha e, doğru bir planlama yapmış olurduk diye düşünüyorum. Yani o zaman planlama yapması gereken otoriteler gerekli öngörüyü ve planlamayı yapmadılar. Sıkıntının kaynağında biraz burada görmek lazım o zaman. Biraz planlamanın tam zamanında yapılmamış olmasının tabii ki burada payı var. Peki şimdi bir de pardon. Peki, Buyurun, ben şimdi istiyorum. önümüzdeki dönemde bir de Ukrayna Rusya krizi kapıda. Burada bir çatışma söz konusu olursa sıcak bir çatışmaya dönerse iş ee, Rusya-Ukrayna hattı Avrupa'nın gaz tedarikinde yaşanacak sorun, bunun Türkiye'ye olası etkileri ne olur? Ee, bunu iki bunu iki e, başlık altında değerlendirelim. Avuç edersiniz. Birincisi fiziki gaz akışı e, perspektifiyle inceleyelim. İkincisi de e, fiyatlara olası etkisi e, itibariyle bakalım. Şimdi e, Ukrayna ve Rusya e, konusu e, özellikle e, son 15 yıldan beri aslında. Hem bölgesel siyaseti ilgilendiren bir mesele hem de uluslararası ilişkiler tarafında yansımaları var. Uluslararası ilişkiler tarafındaki yansımaları özellikle Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra Avrupa Birliği ve NATO ayağı ile beraber Batı dünyasının daha doğuya doğru genişlemesini teşkil ediyor. Ki burada 2004'te özellikle 10 tane Orta ve Doğu Avrupa ülkesinin Avrupa Birliği'ne girmesi ve yine bu ülkelerin daha sonra NATO üyeliklerinin gerçekleşmesi aslında hem ekonomik güvenlik, ve siyasi çemseyi tamamlıyordu. E, bu çerçevede Gürcistan ve Ukrayna ile olan ilişkiler de zaten dönem içi bu e, yıllar içerisinde gelişti. Burada Rusya'nın çok temel bir yaklaşımı oldu. Özellikle e, ulusal güvenlik perspektifi açısından. E, Gürcistan ve Ukrayna özellikle olmak üzere NATO'nun e, batıya doğru genişlemesi kendisi açısından bir ulusal güvenlik tehdit olarak da algılandı. Ki bu 2013 yılındaki Rusya'nın ulusal güvenlik strateji belgesinde çok net bir şekilde ulusal güvenlik tehdit olarak da geçti. Doğuya yönelik geniş genişlemesi. Bu nedenle 2006 yılında, 2010 yılında ve 2014 yılında yaşanan krizlerin içerisinde hem uluslararası ilişkiler boyutu vardı hem de e, doğal gaz ticareti ve doğal gaz e, perspektifi söz konusuydu. Şu an tekrar Rusya özellikle Batı dünyasından net bir şekilde doğuya doğru bir genişleme, NATO'dan özellikle bir taahhüt bekliyor, genişlememe taahhütü bekliyor. E, bu, burada da ister istemez bir sıcak e, savaş ve sıcak savaşın olması durumunda doğal gaz perspektifi ortaya çıkıyor. Birinci olarak bir doğal bir sıcak savaşa evrilirse bu durum evet. ki burada tabi belirli çatışmanın seviyeleri söz konusu olacaktır. Bir doğal gaz krizi ihtimallerde mi ihtimaller de aynı bunun süreleri ne olur belki 10 gün 15 gün gibi daha limitli süreler de olabilir veya birkaç ay gibi durumlar da söz konusu olabilir. E uzayadığı sürece böyle bir doğalgaz gaz kesintisi tabii ki Avrupa bundan çok ciddi şekilde etkilenecek özellikle Doğu Avrupa e, çünkü Doğu Avrupa'daki ülkelerin alternatif gaz e, bulma, gaz tedariği yapma şansları son derece limitli. Bunların çoğu eski Sovyet ülkesi olduğu için birbirine boru hattı ile bağlı ve LNG terminalleri gibi esneklik şansları son derece zayıf. Polonya'nın böyle bir şansı var. Hmm. Böyle bir şansı var. Belki buradaki terminaller üzerinden bir miktar bölgesel e, akış söz konusu olabilir ama geniş manada bir tamamen Rus kızını alternatifle e, yenileme şansı buralarda yok. Dolayısıyla özellikle Avrupa'nın doğusu ve ortası bundan çok ciddi şekilde etkilenir. Ve kesinti süresi uzadıkça özellikle Şubat gibi kışın çok daha sert geçenlerde bu ciddi problem haline gelebilir. Türkiye açısından bakacak olursak Türkiye'nin pozisyonu burada biraz daha farklı. Nedeni de şu, Türkiye'nin Rusya'dan iki tane ana e, boru hattı üzerinden gaz tedariği söz konusu. Bunun birincisi e, mavi akım e, ki yaklaşık olarak 16 milyar metreküplük bir yıllık kapasitesi vardır bu boru hattının. Diğeri de Türk akım e, boru hattı. Bu ikisi de direkt Karadeniz'in altından Türkiye'ye ulaşır ve herhangi bir üçüncü ülkeden geçmez. Dolayısıyla e, bu çerçeveden bakıldığında Türkiye'nin herhangi bir Rusya-Ukrayna krizinde Üçüncü, transit riskinin olmadığını söyleyebiliriz. Bu nedenle böyle bir gaz akışının kesilmemesi gerekir. Ki burada bence referans alabileceğimiz birkaç örnek de var geçtiğimiz yıllarda. Örneğin işte bizim 2015 yılında yaşadığımız Rus savaş uçağının düşürülmesi krizinde Rusya herhangi bir şekilde akışı kesmedi. Veyahut Rus Büyükelçisi'nin suikaste uğradığı dönemde de herhangi bir şekilde doğal gaz akışında kesinti kısıntı söz konusu olmadı. Dolayısıyla burada baktığımızda Rusya'nın genel itibarıyla gaz tedarikini sürdürmekte kararlı olduğunu da görüyoruz e, Gazprom marifetiyle. Tabi uluslararası sözleşmeler de var burada. Siz e, yerine getirmediğiniz zaman e, uğrayabileceğiniz ceza yaptırımlar var. E, o nedenle burada e, ben Türkiye'nin tabii kısa, inşallah bir sıcak savaş olmaz. İnşallah ciddi bir e, tırmanma söz konusu olmaz. Bunlar e, olduğu durumda bile daha düşük yoğunlukta kalacağını tahmin ediyorum. O dönemde Türkiye'nin akıştan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Ancak tabii ki şu an e, özellikle Avrupa piyasalarında e, hala e, Rusya-Ukrayna arasındaki jeopolitik gerginlik fiyatlanıyor ve bu doğal gaz ve petrol fiyatlarına da yansıyor. E, örneğin biz şu an e, rakamları incelediğimizde Avrupa'ya yönelik olarak elenci akışının bütün zamanların en üst seviyesinde olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz böyle bir ortamda aslında Avrupa'daki fiyatlarda bir miktar çekilme beklenirdi. Bu olmadı. Gerçekleşmedi. E, gerçekleşmemesinin de temel sebebinin bu jeopolitik gerginlikle alakalı olduğunu e, değerlendiriyoruz. Karbon fiyatlarıyla beraber. Dolayısıyla eğer bir sıcak savaş evrilmesi durumunda tabii ki Avrupa'daki fiyatlar artacaktır. E, Türkiye'nin yeni tedarik sözleşmelerinin e, büyük bir kısmı ağırlıklı olarak da Avrupa'daki e, hap fiyatlarının endekslendiği için bunun da ülkemize etkisi negatif olacaktır. Yani bir bu Ukrayna Rusya'da bir sıcak çatışma söz konusu olsa bile doğalgaz akışında Türkiye'nin bir sorun yaşamayacağını öngörüyoruz ama fiyat açısından bir olumsuz yansıma bekliyoruz. Doğru mu okumuşum? Doğru düşünüyorsunuz. Yani o sıcak çatışmanın tabii ki dereceleri olur. Dereceleri NATO'nun dahil olmasıyla da alakalı olur. Çünkü Türkiye'nin de bir NATO üyesi ülke olduğunu unutmamamız lazım. Ama yani çok ciddi bir e, seviyeye varmadığı sürece e, buradaki çatışmanın herhangi bir şekilde gaz akışının e, kesilmeyeceğini öngörmek çok hatalı olmayacaktır. E, e, diğer taraftan da tabii ki yani bir sıcak çatışma döneminde de Rusya gibi bir e, ülkenin ki ana e, gelir kaynaklarının petrol ve dalgaz olduğunu düşünürseniz e, buradaki e, savaşı veya buradaki e, gerilimi finanse etme ihtiyacı olacaktır orada da tabii ki ana gelir kalemlerinden mümkün olduğunca e, yoksun kalmamaya gayret gösterecektir. Tamamen e, senaryolara bağlı olarak bunu değerlendirmek lazım ama herhalde şu aşamada yaptığımız değerlendirme hatalı olmaz diye düşünüyorum. Anladım. O zaman tekrar ben Türkiye içine dönüp güncel bir soruyla e, bitireyim. Bu doğalgaz tedariğinde yaşanan sorunlardan dolayı önümüzdeki günlerde işte şey, yarın 1 Şubat bir doğalgaz zammı beklentisi e, de misiniz böyle bir zam söz konusu mu ya da e, bunu tekrar e, sübvanse edebilir mi böyle bir imkan var mı ya şöyle fiyatlar konusunda zam olur olmaz demek biraz Türkiye'de aslında e, toto oynamaya benziyor açık söylemek gerekirse e, ama birkaç uzun dönemli politikasını özetleyebiliriz e, hem kalın hem de botaşın ee, kamunun ana politikası mümkün olduğunca konut e, tüketicilerinin sübvanse edilmesine yöneliktir Özellikle fiyatların çok çok arttığı dönemlerde Bu bu yıla veya geçtiğimiz ait bir durum değil. Daha önceki yıllarda çok iyi hatırlıyorum 2013-14 e, konjetüründe de e, böyle bir perspektif söz konusuydu Dolayısıyla şu an örneğin konutlardaki e, gaz tarifesinin yüksek oranda sübvanse edildiğini söyleyebiliriz ortalama ithalat maliyetinin özellikle spot alımlarla beraber 600-700 dolarlara ulaştığını düşünürsek bu taşın e, konutlardaki fiyatın aslında tedarik maliyetin 3'te 1'i 4'te 1'i seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle e, konutlarda ciddi bir sübvansiyon var ki zaten bu yükü özellikle azaltabilmek e, açısından kademeli bir e, fiyatlandırma yapısına geçmeyi arzu ediyor hem Bataş hem de kamu otoritesi. Hmm. Ee, bunun dışında e, santrallerin ve sanayinin özellikle ki sanayide ağırlıklı olarak ihracat çalıştığı için e, daha maliyetleri yansıtan bir tarifeye doğru e, hareket etme söz konusu. Dolayısıyla benim tahminim e, bu yaklaşımın çok da değişmeyeceği yönünde. O nedenle hani fiyatlarda bir artış azalış açısından e, net bir şey söylemek istemem. Belki bir düzeltme söz konusu olabilir elbette tekrar. Çünkü Bataş'ın e, karşı karşıya kaldığı maliyetler azımsanacak maliyetler değil. E, nihayetinde burada oluşan zararlar da tabii ki yine hepimizin vergilerinden ve hazineden karşılanıyor. Bu evet. da bir gerçek. E, dolayısıyla e, burada e, tabii ki fiyat politikası bu çerçevede belirlenecektir diye düşünüyorum. E, çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için. E, sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Sağ olun. Ben teşekkür ederim davetiniz için. İyi yayınlar diliyorum tekrar size. Kolay gelsin. E, değerli Medyaskop izleyicileri, Ankara'dan bir yayınla daha karşınızdaydık. E, değerli enerji uzmanı Eser Özdil bizim konuğumuzdu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.